Selam. Bu hafta da tatlı olarak muzlu magnolia yapalım dedim. İsminin havalı olmasına bakmayın. Ee, çok basit ve çok da hafif bir tatlı. Ee, muhallebi gibi hazırlıyorsunuz zaten. İçine un, nişasta, yumurta sarısı. Ondan sonra onlar bir kenarda muhallebisi olduktan sonra soğuyor. Ha, ben limon kabuğu da koydum sağ içine birazcık. Ondan sonra soğurken o bisküvileri rondodan geçiriyorum. Ondan sonra da artık meyve olarak muz kullandım. Siz çilek de koyabilirsiniz. İşte ne bileyim süslemek için nar koydum. Yanına rulo çikolata konabilir. E, yalnız muhallebisini hazırladıktan sonra kremayı soğuduktan sonra ekliyoruz. Ondan sonra da artık e, sırayla bisküvi, muzlar, işte muhallebisi hepsini istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Narla da süsledim. Ondan sonra kalanını da kavanozda yaptım. Onu da öyle saklayacağım. Afiyet olsun.